Gazı bırak azıcık.
Kısa, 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 kısa şase. Abi H dört, H dört.
L'de çıktım ben ya.
H, H. L değil abi, H. Kaçın oradan, kaçın.
Devam et. Dur dur zorlama, bağlıyorum. Varsa. Tamam. Dur bekle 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 bekle. Bas.
Oğlum
Frene bassana sen ya. Otur diyoruz işte, basamıyor.
Mal mısın? Neyi bilerek yapıyorsun? Salak mısın?
Lan bırak bırak.
Salak ya, sikerim kankanı ya.
Ödümüz patlıyor burada be. Zarar gelecek abi. Adam böyle saplanıyormuş.
Evet abi, bu kadar C F'ciler bakıyorlar, seyrediyorlar.
Patlak lastikli Polaris.
Patlak lastikli Polaris.
Ulan kendinize Müslümansınız. Evet.
Nasıl, Nasıl gideyim, video çekiyorum, insan getirir buraya. Sakız mı o? Çekiyorum.
Asıl!
Bas!
Ey yavrum ey. Ölüsü bile yeter be. Helal be, görüyor musun? Vay vay vay. Adam patlak lastikle vurdu be.
Geçti mi? Hakkını veriyor mu? Hakkını veriyor mu? Bak adamın lastiği sıfır. Ön lastik patlak.
Ya durayım. Olur mu?
Olur. Al. Kapak olsun size.
Başka var mı sizin? Abi bu C F'çiler ne böyle, gözünü seveyim. Hiç gözleri doymuyor ya.
Abi heves ediyor. Doymaz abi. Şimdi...
Aha ayağını koydu.
Ama motoru temizlemeye
Hadi gir hadi.
Onda kirpi var.
Ben sallanırım aşağıda. Hadi görüşürüz, eyvallah.
Devam et. Böyle yaparsam. Hadi dönüyor musun sen o zaman?
Tamam, ben buradan dönerim abi.
Tamam, kendine bak, Allah razı olsun.
Hadi görüşürüz. Kendinize bakın. Beklerim.
İnşallah bir hafta sonra buraya geliriz, oradan direkt bağlanırız.
Bir beklerim abi. Tamam beklerim abi.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz abi.
Sen bulursun yol herhalde.
Bulurum bulurum, sıkıntı yok abi.
Tamam, hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.